Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle Big Bass Splash'te 10.010 liralık bir bakiyemiz var bu gece. Güzel bir oyun olması dileğiyle oyunumuza başlayacağız. Umarım buradan iyi bir kazançla mutlu mesut bir şekilde ayrılırız. Şimdiden hepimize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Güzel bir oyun olması dileğiyle oyunumuza başlıyoruz. Şöyle açılışımızı yüzlük betle yapalım. Hadi bakalım. Güzel başlayalım. Güzel bitirelim. Tekte kaldık. Evet, boş geçiyoruz maalesef. Henüz herhangi bir şey elde edemedik. 100 lira geldi. Şöyle betimizi biraz arttıralım. 125'lik betten 20 tane alalım. Bu şekilde devam edelim. Güzel, 650 lira geldi. Haydi bakalım, gelsin artık balığımız. Çok güzel. 125 betle girişimizi yapıyoruz. Çok güzel. Haydi bakalım. Hadi Ali Kaptan, salla kementini şöyle güzel güzel. Daha fazla kanca ve patlama. Yapma bunu işte. Haydi bakalım. Hadi şans bizim yanımızda olur mu? Şöyle güzel bir kazanç elde edebilir miyiz? Görelim. Gelsin hadi kaptanlar. Kaçan balıklara bak be. Güzel. 1500 lira geldi buradan. Fena değil. Hadi ama Ali Kaptan, naz yapma, gel artık. Boş geçiyoruz maalesef. Burayı da boş geçtik. Güzel. Patlasın dinamitler. Yansın yıkılsın ortalık. Haydi bakalım. 1875, 2125, 2750 lira. Güzel. Kasayı ufak da olsa artıya geçirmeyi başardık. Gelir mi iki tane daha Ali Kaptan burada? Gelmedi maalesef. 4275 lira. Kasayı ufak da olsa artıya geçirmeyi başardık. Şöyle betimizi 150'ye çıkartıp bir 20 tane de 150'lik betten alıp şansımızı denemeye devam edelim.
Kaçan balığa bak abi. Çizgiden 150 lira geldi. 2'de kaldık. Arkadaş araya bir tane balık koysam var ya, bir şeyler alacağız oradan ama. Haydi ama. Haydi ama gönder şunu. Boş geçiyoruz maalesef. Tekte kaldık. Şöyle 175'lik betten manuel şansımızı denemeye devam edelim. Bakalım tekte girer miyiz? Giremedik. Buradan atar mı? Atmadı. Denemeye devam. Hadi bu sefer olsun. Olmadı. Burada olur mu? Yine olmadı. Yukarıda kaldı. Şuraya bak ya. Hain Ali Kaptan. İşte bu abi. 175'lik betle giriyoruz. Hadi bakalım. Bir tane daha gelir mi? Gelmedi. Güzel. Çok güzel. 175'lik betten şansımızı denemeye devam ediyoruz. Daha fazla balıkçı. Çok güzel. Daha fazla balık. Hadi bakalım. Boşa salladık burayı, olmadı. Haydi bakalım. Şansımızı tekrar deniyoruz. Gelmedi Ali Kaptan 2'dir. Balık bile gelmiyor yani. Çok güzel abi. 3500. Of of of. 5650 600 lira. Mükemmel. Hadi böyle devam edelim. Çok güzel geldi Ali Kaptan. Abi şahane, 4375 de buradan. Harika gidiyoruz. 3500 lira kaçtı burada. O bir Ali Kaptan daha geldi ama boş geçtik burayı, olsun. X2'ye atarsak kendimizi ne mutlu bize. Burada da güzel bir kazancı kaçırdık. Haydi ama Ali Kaptan yapma bunu, son iki spin. İşte bu abi, X2'deyiz. 700, 1050 lira güzel. 10.025, 11.025 lira burada kazancımız. Level 1'de X2'den devam ediyoruz. Bakalım kasayı istediğimiz seviyeye katlayabilecek miyiz? Haydi abi. Hadi gönder gelsin Ali Kaptanları. İşte bu, bir tane geldi. Meblağ düşük ama olsun. 2450 lira. Güzel, çizgiden de geldi.
Nerede kaptanımız? Haydi Ali kaptan. Burayı da boş geçtik. Hadi ama. Hadi ama abi şuraya gelmez mi ya? Gene düşük düşük geldi yani. 4200 lira. Güzel. Güzel. Kasayı güzel bir şekilde katlamaya devam ediyoruz. Çok iyi abi. 3 mü oldu? 3 oldu. 4200 lira da buradan geldi. Son 2 spin. Bir tane daha gelir mi? Abi mükemmel. X3'teyiz. 3500 lira da buradan geldi. X3'e attık kendimizi. Hadi bakalım. Hadi bakalım neler olacak. Abi şahane gidiyoruz. Şahane bir kazanca doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Vay, 1750, 2625, 7875 lira da buradan geldi. Çok güzel gidiyoruz. Nazar değmesin diyelim. Gelsin Ali Kaptanlar. Bol bol Ali Kaptan gelsin. Haydi bakalım. Boş geçtik. Şuradan bir Ali Kaptan yakalasaydık destan yazardık. Ah ah ah, kaçan paralara bak. Şaka gibi. Hadi ama Ali Kaptan. Hadi ama Ali Kaptan. Gel artık. Abi işte bu. İşte bu. 700, 1050, 1400, 2375, 6825 lira da buradan geldi. Çok güzel. Hadi son iki Ali Kaptan daha gelir mi? Atar mıyız kendimizi? Oh oh oh, şuraya bak ya. Hadi burada iki tane gelsin be. Gelmedi. Kanca manca da atmadı. 40.110 lira abi bu elle kazancımız. Mükemmel oldu. Kasayı 49.000 liraya kadar çıkardık. Gerçekten güzel bir kazanç elde ettik. Şöyle şansımızı biraz zorlayalım. 250'lik betten biraz şansımızı deneyelim bakalım. Atabilecek miyiz kendimizi oyuna bir kez daha? Gelir mi abi scatter'lar? Çantalardan 500 lira geldi. Hadi buraya gelir mi? Bir daha atar mıyız oyuna kendimizi? Ah be. Ah be, bir altta kaldı. Tekte kaldık. Şöyle 200 liraya düşüreyim. Bir de öyle deneyelim bakalım şansımızı.
Ağlardan 40 lira geldi. Hadi bakalım, 3 tane şansımız var. Bir tanesini de yakalarız belki scatter'ı. Atarız kendimizi oyuna. Gelir mi? Gelmedi. Son şansımız burası. Hadi. Hop, gelmedi. Az daha deneyelim bakalım şansımız olacak mı? Olacak mı? Hadi bakalım. Haydi. Hadi ama. Gel artık be. Şöyle 150'lik betten de deneyeceğim abi şansımı. Bakalım. Bir şeyler olacak mı? Evet arkadaşlar. Bayağı zorladık şansımızı. Yani bayağı eksi yazdırdı bize kazandığımızdan. Daha fazla zorlamanın anlamı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir kazanç elde ettik. Kasamızı 41.300 liraya kadar katladık. Güzel bir kazanç oldu bizim için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ayrılmadan etkinliğimizden de bahsedeyim arkadaşlar. Tarafbet'te slot oyunlarında geçerli 150 free spin mevcut. Yeni üyelere özel. Tarafbet 150 koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. 1000 lira yapmanız halinde de 200 lira çekim yapabiliyorsunuz. <clears throat> Etkinlik kodunu ve oyun linkini yorumlara sabitleyeceğim linkte bulabilirsiniz. Şimdiden hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.